Kripto para piyasalarında Spot E T F nedeniyle oldukça hareketli günler yaşanıyor. S E C'nin kararını yarın açıklaması bekleniyor. Biz de bugün hem genel piyasaya bakacağız hem de E T F kararı sonrası piyasalardaki senaryoları masaya yatıracağız. Çok yakında Türkiye Ekonomi kanalımız açılacak. Bunun da duyurusunu buradan yapmış olalım. Burada altını, doları, Borsa İstanbul'u, kripto paraları, kısacası ekonomiye dair her şeyi konuşacağız. Oldukça heyecanlıyız. Kanalımız açıldığında sosyal medya hesaplarımızdan duyurusunu yapacağız. Bu yüzden videoya başlamadan Türkiye Gazetesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Son dönemlerde E T F'i fazlasıyla duydunuz. Bu aslında sektörün yıllardır beklediği bir gelişmeydi. Yatırımcı güvenliği ve manipülasyon endişeleri nedeniyle E T F başvurularına mesafeli yaklaşılıyordu. Daha önce de birçok E T F başvurusu reddedilmişti, hatırlayacaksınız. Geçtiğimiz hafta Matrixport raporuyla Bitcoin kırk bir bin doların altına indi. Tabii ki Bitcoin bir düştüyse altcoin'ler üç düştü. Fakat bu hafta E T F'lerin onaylanacağı beklentisiyle yönü tersine çevirdi. Dominans nedeniyle şu an altcoin'ler ezilse de büyük bir düzeltme olmadığı sürece Bitcoin yataya bağladıktan sonra altcoin'lere de sıra gelecektir. Şu an ne kadar altcoin'ler yükseliyor gibi görünse de biz hatırlıyoruz eski o boğa piyasalarını, pek bir şey yapmıyorlar. Şimdi dün E T F başvurusu yapan şirketler işlem ücretleri konusunda da bir rekabete girdi. Bitwise yüzde sıfır virgül yirmi dört, BlackRock yüzde sıfır virgül otuz, Grayscale yüzde bir buçuk olarak açıkladı. Artık bazı şeyler aslında yüzde doksan net gibi. Hatta dün bir platformda canlı yayın yapıldı. Bir S E C yetkilisi muhabirin sorusunda zaten onaylanacak minvalinde bir cevap verdi. O yüzden şimdi biraz da sonrasına bakalım. Dün akşam başlayan yükselişte Bitcoin kırk yedi bin dolar seviyelerine geldi. Bu hareketle birlikte Nasdaq'la olan korelasyonu da dört sene sonra sona ermiş oldu. Biz hep bakardık Nasdaq ne yapıyor acaba diye. Bakalım bu korelasyonun bozulması olumlu mu olumsuz mu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şimdi gelelim E T F kararı sonrasına. Piyasa E T F'in onaylanmasını, Bitcoin fiyatının artmasını ve Kasım iki bin yirmi ikideki F T X erimesinin ardından sektöre olan güvenin yeniden tesis edilmesini bekliyor. Nick Carter da onaylanacağına emin. Fonların orta vadede kripto yatırımcılarının tabanını genişleteceğini söylerken daha yakın dönemde haber satış olayı olasılığını işaret etti. Nedir peki bu haber satış olayı? Beklentiyi alıp gerçeği satmak. Yani olay gerçekleşmeden beklentinin satın alınıp olay gerçekleşmesine yakın bir süre kala satış yapmak. Piyasanın mantığı genelde bu şekilde işliyor. Burada esas olan kriterimiz beklentinin piyasaya etkisinin ne derecede olduğu. Peki E T F'ler için farklı bir durum olabilir mi? Elbette olabilir. Bazı kripto yatırımcıları ve uzmanlar E T F onayının ardından bir rally bekliyor. Hatta Bitcoin'in uzun bir süre bu seviyelere gelmeyeceğini iddia edenler var. Benim piyasada genel olarak gözlemim bu tarz çok konuşulan önemli olaylarda piyasayı böyle bir boy daha götürüp daha sonra bir düzeltme verildiği yönünde. Çünkü haber satış olayı da fazlasıyla dillendirildi. E T F kabul ediyorum çok büyük bir haber, diğerlerinden farklı, fakat biz yine de risk yönetimimizi yapalım. İddialarla, spekülasyonlarla fazla ilgilenmeyelim. Yarın kararın açıklanması bekleniyor. Bu esnada piyasalardaki sert hareketlere karşı dikkatli olunmasında fayda var.